Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli dinleyicilerim, bu programımızda namaz vakitlerinin hikmetleri nelerdir? Namazlar niçin farklı vakitlerde, farklı zaman dilimlerinde kılınmaktadır? Rum suresinin on yedi on sekizinci ayetinde, o halde akşama, yatsıya girdiğiniz vakit, sabaha erdiğiniz vakit Allah'ı tesbih edin, göklerde ve yerde hamd O'nundur, İkindi vaktinde de, öğleye girdiğiniz vakitte de Allah'ı tesbih edin. Bu beş vakitten her bir namaz vakti mühim bir inkılap başı olduğu gibi, büyük ve ilahi bir tasarrufun aynası ve o tasarruf içinde ilahi külli ihsanların aksettiği birer zaman oluklarından Cenab-ı Hakk'ın o vakitlerde daha ziyade tesbihe, tazime ve şükre emredilmiştir. Bu üç esas da namazın aslıdır. Tesbih ile yani Subhanallah diyerek Allah'ın celalini düşünüp onu noksan sıfatlardan tenzih etmek, uzak tutmak, onun her kusur ve eksiklikten mukaddes olduğunu ilan etmektir. Tazim ile yani Allahu Ekber diyerek Allah'ın kemal sıfatlarını ilan ederek her türlü şeytani şüphe ve vesvesenin kökünü kurutmak, kalp ve zihinde sadece onun büyüklüğüne yer vererek şirk kokusu bulunan hiçbir şeye varlık hakkı tanımamaktır. Şükür ile yani elhamdülillah diyerek Allah'ın cemalini düşünüp bütün nimetlerine, bilhassa hadsiz nimetlerinin iki vakit ortasında toplanmış yekûnüne karşı hamd etmektir. Demek tesbih yani Subhanallah demek, tekbir Allahu Ekber demek, hamd elhamdülillah demek namazın çekirdekleri hükmündedir. Ondandır ki namazın bütün hareket ve zikirlerinin her tarafında bu üç şey yani tesbih, hamd ve tekbir bulunuyor. Hem bu sebepten namazlardan sonraki tesbihatta namazın manasını takviye için şu mübarek kelimeler Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber otuz üç defa tekrar edilir. Namazın manası ve bu kısa ve güzel hülasalarla kuvvetlendirilir. İbadetin manası nedir o halde? İbadetin manası Allah'ın huzurunda kulun kendi kusurunu, acizliğini ve fakirliğini görüp Allah'ın ilahi rububiyeti, kudreti ve rahmeti önünde hayret ve muhabbetle secde etmesidir. Yani her şeyi maddi ve manevi yönden terbiye edip kemale ulaştıran Rabbül Alemin olan Allah'ın hakimiyet ve rububiyetinin mukaddesliği, temizliği de ister ki kul kendi kusurunu görüp istiğfar ile yani estağfurullah diyerek Rabbinin bütün noksanlıklardan pak ve temiz olduğunu, sapık ve yanlış anlayışlar içinde veya inançsızlıkta bocalayanların batıl ve boş fikirlerinden temiz ve yüce bulunduğunu, kainatın eksik ve kusurlarından ari ve beri olduğunu tesbihle Subhanallah diyerek ilan etsin.
Hem de Allah'ın rububiyetinin sonsuz kudreti de ister ki, kul kendi zayıflığını ve mahlukatın acizliğini görmekle, ilahi kudretin büyüklük eserlerine karşı hayranlık ve hayret içinde Allahu Ekber deyip, tevazu ve alçak gönülle rükûa gidip ona iltica ve tevekkül etsin. Hem Allah'ın rububiyetinin nihayetsiz rahmet hazinesi de ister ki, kul kendi ihtiyacını bütün mahlukatın fakirlik ve ihtiyaçlarını istek ve dua lisanı ile ortaya koyarak Rabbinin ihsan ve nimetlerini şükür ve övgüyle elhamdülillah diyerek ilan etsin. Demek namazdaki fiiller ve sözler bu manaları içine alıyor ve işte bunlar için Allah tarafından tespit edilip emredilmişlerdir. Değerli dinleyicilerim, bütün ibadetlerin namazın içinde bulunduğunu nasıl anlarız? Bütün ibadetler namazın içerisinde var mıdır acaba? Nasıl ki insan şu kainatın küçültülmüş bir misalidir, yani kainatta ne varsa numunesi insanda vardır ve Fatiha suresi Kur'an'ın ana prensiplerini içine alan nurlu bir timsalidir. Namaz da bütün ibadetlerin her çeşidini içine alan nurlu bir fihristtir. Bütün mahlukatın her sınıfının renk renk ibadetlerine işaret eden mukaddes bir haritadır. Mesela namazda oruç vardır. Çünkü namaz kılınırken oruç tutan kimse gibi hiçbir şey yenilip içilmez. Zekat vardır. Çünkü namaz ömrün zekatıdır. Hac vardır. Çünkü namazda tavaf merkezi olan Kabe'ye dönülüyor. Zaten şehadet kelimesi namazın içinde bulunmaktadır. Hem meleklerin bir kısmının ibadeti sadece ayaktadır. Bir kısım melekler sırf rükû yaparlar. Bir kısım melekler sırf rükû yaparlar. Bir kısmı hep secde halinde bulunurlar. Bir kısım melekler sadece oturarak ibadet ederler. İçlerinden bir kısmı sadece la ilahe illallah der. Bir kısmı Allahu Ekber der. Bir kısmı Subhanallah der. Bir kısmı da sadece Elhamdülillah der. Yani melekler huşu ve huzur içinde ruhani, zevk ve lezzetlerini alarak hareket ve zikirlerden sadece bir parçasını yaparlar. Halbuki namazda bunların hepsi olduğu için insanlar hepsini birden yaparlar. Öbür taraftan namaz ibadeti bütün diğer mahlukatın ibadet şekillerinde içine toplar. Gök cisimleri yani ay, güneş, yıldızlar doğma batma hareketlerini rekattan sonra rekat gibi tekrar edip duruyorlar. Hayvanlar namazdaki ruku gibi iki büklüm bekliyorlar. Ağaçlar namazdaki secde gibi devamlı olarak secdede duruyorlar. Çünkü ağaçların ağızlarına benzeyen kökleri devamlı şekilde yerden su ve besin alırlar. Kur'an-ı Kerim'e göre suyun ana vazifelerinden biri temizlemektir. Evet, abdest ve gusülde su ne kadar lüzumludur? Bir başka ayette de gök gürültüsü Allah'ı hamd ile tesbih eder diyor. Bu bize namaz esnasında bilhassa cemaat halinde sık sık tekrar edilen Allahu Ekber tekbirinin yüksek sesle söylenişini düşündürür. Müslümanların cemaat halindeki ibadetlerde yaptıkları gibi sürü halinde uçan kuşlar da Allah'a ibadet ederler. Cisimlerin gölgeleri Allah'a hususi bir teslimiyet ve ibadet tarzı olarak her gün nasıl uzanıp kısalıyorlarsa, ibadet eden insan da namazda kıyam, rükû, secde ve kade yaparken uzanıp kısalır. O halde namazın bu beş vakte tahsisinin hikmeti nedir? Nasıl ki haftalık bir saatin saniye, dakika, saat ve günlerini sayan milleri birbirine bakarlar, birbirinin misalidirler ve birbirinin hükmünü alırlar. Öyle de Cenab-ı Hakk'ın büyük bir saati olan şu dünyanın saniyesi hükmünde olan gece ve gündüz deveranı, dakikaları sayan seneler, saatleri sayan insan ömrünün tabakaları, günleri sayan alemin ömrünün devirleri birbirine bakarlar, birbirinin misalidirler, birbirinin hükmündedirler ve birbirini hatırlatırlar. Mesela sabah namazının zamanı güneş doğuncaya kadar ilkbahara, hem insanın ana karnına düştüğü ana, hem göklerin ve yerin altı gün yaratılışından birinci gününe benzer ve hatırlatır ve onlardaki ilahi durumları ihtar eder. Öğle vakti yaz mevsiminin ortasına hem gençlik kemaline hem dünyanın ömründeki insanın ilk yaratılış devrine benzer. İşaret eder ve onlardaki rahmet ve tecellilerini ve nimet feyizlerini hatırlatır. İkindi vakti güz mevsimine hem ihtiyarlık vaktine hem ahir zaman Peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın saadet asrına benzer ve onlardaki ilahi durumları ve nimetleri hatırlatır. Akşam vakti güz mevsiminin sonunda pek çok mahlukatın ortadan kayboluşunu, hem insanın vefatını, hem dünyanın kıyamet başlangıcındaki harabiyetini, ihtar ile celalli tecellilerini anlatarak insanları gaflet uykusundan uyandırır, ikaz eder. Yatsı vakti ise karanlıklar alemi gündüz aleminin bütün eserlerini siyah kefeniyle örtmesini, hem kışın beyaz kefeniyle ölmüş yerin yüzünü örtmesini, hem vefat etmiş insanın geri kalan eser ve izlerinin de vefat edip unutma perdesi altına girmesini, hem bu imtihan diyarı olan dünyanın bütün bütün kapanmasını ihtar ile Kahhar-ı Zülcelal olan Allah'ın celalli tasarruf ve fiillerini ilan eder. Gece vakti ise hem kışı hem kabri hem berzah alemini akla getirerek insan ruhu Allah'ın rahmet ve şefkatine ne derece muhtaç olduğunu insana hatırlatır. Değerli dinleyicilerim, geceleyin teheccüd namazını kılmak ise kabir gecesinde ve berzah karanlığında ne kadar lüzumlu bir ışık olduğunu bildirir, ikaz eder. Bütün bu inkılaplar içinde nimetlerin hakiki sahibi Allahu Teala'nın nihayetsiz nimetlerini ihtar ederek ne derece hamd ve senaya müstehak olduğunu ilan eder. İkinci sabah ise haşir ve kıyamet sabahını hatırlatır. Evet, şu gecenin sabahı ve kışın baharı ne kadar makul, lazım ve katı ise haşrın sabahı da berzahın baharı da o katiyettedir. Demek bu beş vaktin her biri bir mühim inkılap başı olduğu ve büyük inkılapları ihtar ettiği gibi ilahi kudretin günlük büyük tasarruflarının işaretiyle hem yıllık hem asırlık hem devirlik kudretin mucizelerini ve rahmetin hediyelerini hatırlatır. Demek asıl yaratılış vazifesi, esas kulluk ve katı borç olan farz namaz şu vakitlerde layıktır ve çok münasiptir. Rabbim ibadetlerimizi hakiki manada yapabilmeyi, rızası istikametinde hareket edebilmeyi, Ömrümüzü Allah'ın emir ve yasaklarına uygun şekilde sürdürebilmeyi bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.